Konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Songül Özcan. Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız görmeyeli?
Hoş geldiniz Songül Hocam.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Yani bu pazarda sizi rahat bırakmadık.
Evet.
İlla soracaklarımız var dedik. Sağ olun, lütfettiniz, buraya kadar zahmet verdik, geldiniz.
Büyük zevk sizi görmek gerçekten.
Evet hocam, şimdi siz özellikle hep yeni uygulamalarla izleyicilerimiz tanırlar. Yeni uygulamaları sayfa sayfa araştırır, birçok textbook'tan özetlerini çıkartır, uygulama hayatımıza geçirirsiniz, sonra gelip bizlere anlatırsınız. Biz de ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize sizin bilgilerinizi iletiriz. Ancak bütün bunların yanı sıra sizin halihazırda uygulanmakta olan ve ancak özel niteliklerle yapılan uygulamalarla öne çıkan dolgu işlemleriniz var.
Evet.
Mesela akıllı dolgular var.
Evet, akıllı dolgular.
Yani zaten sizin de yapacağınızın akıllı olması da gayet de anlaşılabilir bir şey.
Evet. Evet, akıllı dolguları ben çok seviyorum. Neden seviyorum? Çünkü akıllılar. Ne yapacaklarını biliyorlar. Akıllı dememizin sebebi yılını seçebiliyoruz. Mesela hastamız 1 yıllık, 2 yıllık, 3 yıllık, 4 yıllık bu alternatifleri var. Ama asıl önemli olan cilt altına enjekte edildikten sonra ne yapacağını çok iyi biliyor. Bir ay boyunca içinde bulundurduğu bir selüloz jel aracılığıyla biz nereye ne yaptığımızı görüyoruz. Bir ay boyunca bu şekilde kalıyor. Daha sonra bu selüloz jel vücutta tamamen atılıyor ve içerisinde bulundurduğu küçük topçuklar şeklindeki polikaprolakton vücudu uyararak orada kolajen uyarımını sağlıyor. Böylelikle kendi kolajenimizle cildimiz güzelleşiyor, volümümüz oluşuyor ve hyaluronik asit dolgulardaki gibi koyduğumuz yerde yalnızca bir volüm oluşturmuyor. Hem cildimizi hem cilt altımızı da iyileştiriyor. Bu nedenle ona biz akıllı diyoruz.
Çok güzel, çok da güzel, akla yatkın oluyor.
Evet.
Hocam şimdi demin dediğiniz gibi 1 yıllık, 2 yıllık, o zaman daha büyük hacim mi vermiş oluyorsunuz? Nasıl o kadar uzun süre kalabiliyor?
Hayır, onun çalışma şekli bu şekilde. Çok volüm vermiyoruz. Biz normal volümümüzü veriyoruz. Hastamız bir ay bizim yaptığımız şekilde kalıyor. Bir aydan sonra o selüloz jel atıldıktan sonra hafif bir iniş, acaba ben yaptırdım ama bir işe yaramadı mı düşüncesi geliyor. Daha sonra kolajeni arttıkça orada volümleniyor ve 3. ayın sonunda eğer bir yıllık yapmışsak bir yıl boyunca onu tamamen koruyup 3 ay içerisinde inişe geçiyor. Eğer 2 yıllıksa da tam 2 yıl boyunca o iyilik hali devam ediyor. Burada ürünün yoğunluğuyla ilgili bir şey. Yani daha çok volüm vermiyoruz, daha çok şişirmiyoruz. Hatta biz bu hastalarımıza genelde çok doğal görüntü istedikleri için uyguluyorum ben. Hem de iyileşme sağladığı için.
En çok da erkek hastalarımda tercih ediyorum. Çünkü erkek hastalarda hyaluronik asit dolgu uyguladığımız zaman birdenbire o değişikliği kendilerine çok uygun görmüyorlar. Ama ben eğer Ellanse akıllı dolgu yaptıysam hasta 3 ay sonra yavaş yavaş kendini iyi hissettiğinde işte etrafındaki insanlar "Aa, sana tatil iyi gelmiş, işte bu ara çok iyi görünüyorsun" şeklinde bir yorumla karşı karşıya kalıyorlar. O yüzden erkek hastalarda genelde ben ya yaklaşık %90 hastama Ellanse akıllı dolgu uyguluyorum.
Gerçekten de çok da akla yatkın çünkü erkekler birdenbire bir değişimden hoşlanmazlar.
Evet.
Belki de klasik dolgu uygulamalarında bir doku bütünlüğünün içerisine verilen hacimlenme sırasında oval şeklinde oluşan hatlardan da erkek kimliği belki hoşlanmayabilir.
Feminen görünmek istemiyorlar hiçbir şekilde.
Bunu evet feminen gibi değerlendirebilir. Bunu ortadan kaldırabilmek için, böyle bir riski hiç yaşamamak için böyle bir uygulama mantığı çok yerinde bence de. Peki burada bir yaş sınırı var mı hocam?
Yani ben genelde kolajenini kaybetmeye başlamış hastalarda tercih ediyorum. Yani bir 30'u 35'ini geçmiş hastalarda daha çok tercih ediyorum. Elde çok tercih ediyorum mesela. Yaşımızı belli eden bölgelerden biridir ellerimiz. Ellere yapılan bu akıllı dolgu dediğimiz kolajen uyarıcı dolgu ellerin de gençleşmesini sağlıyor. Ama genel olarak da dediğim gibi 30-35 yaşın üstünü ya da yapısal olarak kolajeni çok düşük olan hastalarda tercih ediyorum.
Çok güzel söylediniz. Uygulamanın hemen sonrasında izleyicilerimize bu dolguyu aklına yatan bu dolgu uygulamasının farklılığını tamamıyla uygulatmayı düşünen hastalar ne yapması gerekebilir?
Hı hı.
Yani bir nevi kılavuz olmak adına söylüyorum. İşlemlerin sonrasında başına ne gelecek hastanın?
Evet. Evet. Şimdi hasta bize başvuruyor önce. Biz onun bir analizini yapıyoruz. Nereye ne kadar yapılacağı ile ilgili. Biz işlemi yaparken özel kanüller kullanıyoruz. Bu kanüller sayesinde hem güvenilir oluyor hem de nerede ne yaptığımızı görüyoruz ve morarma riski, işte travma riski en aza düşürmüş oluyoruz. Daha sonra hasta evine gidiyor. Sosyal hayatından kopartacak hiçbir şey olmuyor. Hani bir iki gün hafif bir ödeme olabilir. O da hani sonuçta bir enjeksiyon işlemi yapılmıştır. Bir ay boyunca o güzelliğini koruyor. Hasta diyor ki ben çok iyi oldu, iyi ki bu dolguyu yaptırmışım şeklinde.
Daha sonra o rehberimiz dediğimiz selüloz jel vücuttan tamamen atılıyor. Hafif bir iniş bekliyoruz. Böyle 10-15 günlük, çok fazla değil. Daha sonra hastada her gün kolajen üretimiyle beraber güzelleşme, iyileşme, dokularda yenilenme devam ediyor 3 ayın sonuna kadar. Hatta bazı hastalarımızda bu 4. ay, 5. ay bile olabilir. Yeni bir şey mi yaptırdın diye şeklinde sorularla da karşı karşıya gelebiliyoruz. Hiçbir şekilde hani sosyal hayatını etkilemiyor, yaptırıyor ve gidiyor.
Hocam hiç yan etkisi oluyor mu? Alerjik bir reaksiyon gösteriyor mu?
Sonuçta biyo uyumlu çok özel bir maddeyle yapılmış bir dolgudur, akıllı dolgu. Bizim ameliyathanelerde kullanılan, iç organları dikmek için kullanılan iplerin etken maddesinden. Yani güvenle bir kalp ameliyatı yapıldığında nasıl dikiliyorsa aynı etken maddeyle yapıldığı için de oldukça güvenli.
Çok güzel.
Çok güzel, evet, gerçekten de. Peki <clears throat> burada bir de şey var, cilt kalitesinde zaman içerisinde bir farklılaşma da oluyor anladığım kadarıyla.
Tabii tabii, kolajen uyardığı için.
Çünkü 3 ay sonra buradaki görsel görüntü sanki bir mezoterapi yapmış veya peeling yapmış gibi mi oluyor, yoksa cilt kalitesinin artması dediğimiz kavram bizim bildiğimizin daha üstünde bir şekilde mi taşıyor?
Şimdi cilt kalitesi arttığında kolajeni artıyor, elastikiyeti artıyor. Ayrıca lifting de yaptığı için ciltte hem cilt yaşı gençleşmiş oluyor hem de o parlaklığı görüyorsunuz zaten. Çünkü lifting yapıyor, hafif geriliyor. Kolajenden dolayı kendi dokunuzda dolmuş oluyor. Bundan dolayı ciddi bir gençleşme oluşuyor hastamızda.
Evet, yani bu bence en çok da yüz güldüren bölüm bu.
Evet.
Çünkü bahsettiğiniz dolgunun farklı farklı kalıcılık sürelerin var.
Evet.
1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl. Bu süre içerisinde en yüksek doldurma özelliğine, en yüksek kalıcılık özelliğine sahip bir versiyonunu düşünürsek, aynı zamanda bunun ciltteki iyileşme özelliğini de, cilt kalitesini arttırma özelliğini de düşünecek olursak, güvenliğini de düşünecek olursak, adam akıllı kişide bir perspektif değişikliği oluyor.
Ve güvenli. Evet.
Tabii ara ara küçük doz hatırlatmalar, belki küçük ev kullanımındaki kozmetik ürünlerle de desteklenmek kaydıyla da olacak olursa kişinin ışıltısı yıllar boyunca devam ediyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Devam ediyor.
Bunu kombine etmek istersek hocam, aldığımız etkiyi daha da arttırmak, daha da güzel bir noktaya taşımak istersek, belki yaşa bağlı oluşan lekeleri de gidermek, gözenekleri de küçültmek istersek, enerji üreten cihazlar ile neyi kombine edebiliriz?
Tabii ki. Yani Ellanse akıllı dolguyu tamamen her şeyle kombine edebiliyoruz. Hyaluronik asit dolgular hariç. Çünkü biz dolguyu dokunun altına veriyoruz ve orada kolajen üretmesini sağlıyoruz. Cilde yapılan işlemlerin hepsinden bağımsızdır. Hatta etkinliğini arttıracaktır.
Şimdi Ellanse akıllı dolguda benim en çok dikkatimi çeken bir noktayı size vurgulamak istiyorum. Şimdi 6 yıldır ben bu dolguyu hastalarıma uyguluyorum Türkiye'ye geldiğinden beri. İlk başlarda hani tam dolguyu tanımak, işlemi tanımak için yılda bir yıllıkları yapıyorduk. Hasta tekrarına geldiğinde biz kanülle işlem yaparken dokunun altındaki iyileşmeyi, yapışıklıkların açıldığını ve çok daha rahat işlem yapmayı gördüm. Yani bu da dokunun altında nasıl bir iyileştirme sağladığını da gösterdi bana. Ondan sonra daha uzun süreli Ellanse akıllı dolguları yapmaya başladım. Ve diğer ürünlerle kombinasyonlarında da hiçbir yan etki görmedim.
Yani hem dokunun zenginleşmesi, hem cilt kalitesinin artması, hem yaşa, yıla bağlı olan bu eksilmelerin giderilmesi için çok akıllı bir çözüm bulmuşsunuz hocam.
Evet. Evet, akıllı.
Çok teşekkür ederiz. Bu sohbetlerimizin devamını Ankara'da devam edeceğiz. Çukurambar'a gidiyoruz. Derin sohbetler edeceğiz. Programımıza dermatoloji uzmanı Doktor Ümran Kale ve Doktor Fatoş Polat'la devam ediyoruz efendim. Çok Yaşa tüm hızıyla devam ediyor.